Merhaba arkadaşlar. Bu yaptığım incire durgun göz aşısıydı. Daha önceden kalem yapmıştım. Bir dalı kırılmıştı. Kediler kırmıştı. Bir dalı kalmıştı. Ona da tekrardan bir başka bir güzel incir buldum. Durgun göz aşısı yaptım. Bakın an itibariyle tutmuştur. 17 Ekim 2022'deyiz. Durgun göz aşılarının özelliği arkadaşlar, şimdi sürmüyor. Yani yaptığınız andan itibaren sürmüyor. Önümüzdeki sene Nisan'dan sonra, Mart'tan Nisan'dan sonra şu gördüğünüz gözler, bakın şu gözler, o gözlerden patlama yaparak şuradan keseceğim. Yaklaşık 2 santim yukarıdan şuradan keseceğim bunu. Buradan tekrardan çıkacak arkadaşlar. Bu da çok güzel bir duygu. Tavsiye ederim. Bunu Ekim'deyiz biz. Eylül aylarında yapmıştık. Eylül'ün 5'i 10'uydu galiba. Yaklaşık 30-35 günlük bir süre içinde bakın aşımız tutmuştur. An itibariyle gözleri burada yeşildir. Bu yaptığım kalem aşısındaki incir de güzeldi ama bu daha güzel, daha büyük sarı bir incirimizdi. Bir arkadaştan aldım. Denedik, oldu. Tavsiye ederim. Bu tür duygular gerçekten güzel duygular. Yapın. Burada da bir tane gözümüz var. Yine aynı şekilde koymuştum. İkinci göz de burada tutmuş. Bakın şu arayı. Şurası. Yani 2'de 2 bir başarımız var arkadaşlar durgun gözde. Zaten kalemde de 2'de 2 idi arkadaşlar. Bunu kediler bu duvara çıktığı için tırmanırken kırmışlardı. Bundaki aşımızda görüyorsunuz ikinci gözümüzde çok güzel bir şekilde tutmuştur. Bunlar Mart-Nisan aylarında sürecekler. Bakın arkadaşlar, böyle daha net görüyorsunuz, yeşil gözler üzerinde. Hayırlısıyla seneye bunun incirini de yiyeceğiz. Allah nasip ederse. Bakın. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.